Hızlı akıyor. Nicolas Sarkozy, eski Fransa Cumhurbaşkanı'nın bir kitabı yayımlanmış.
Evet, bitiriyorum.
Gazeteci Ömer Aydın oradan birkaç satır almış, paylaşmış. Ben de şimdi gördüm. Diyor ki Erdoğan'la ilgili olarak zeki, çalışkan, becerikli, şüphe ve kompleksi olmayan bir adamdı. Baş başa yaptığımız görüşmede Elize'deki randevum zorlu bir muhatap Türk Başbakan Erdoğan'laydı ve ne istediğini biliyordu, açıkça da söylemekten çekinmiyordu. Kişiliğinin bu yönü benim için rahatsız edici değildi. Tam tersine onun açık sözlülüğünü her zaman takdir etmişimdir. Tek kelimeyle hiçbir şey onu durduramıyordu.
Evet.
Hiçbir şey ona imkansız gelmiyordu. Zorlu bir görüşmeydi çünkü her an knockout etme peşindeydi diye söylüyor ve hani milletin çıkarı için her türlü riski göze almaya da hazırdı mesajı veriyor aslında baktığınızda. Hani bunu da şunun için söyledim. Hani burada bir Erdoğan güzellemesi ekrandan yapılıyor algısını insanlara vermeyeyim.
Tabii. Değil, değil, değil.
Ya bakın Nicolas Sarkozy, yani Fransa'nın Türkiye'yi ne kadar sevdiği sevmediği tartışılır yani bu.
Hayır canım.
Bugün geldiği noktada ama kendi kitabında Erdoğan'dan böyle bahsediyor.
Ya bir de şöyle sevgili İbrahim Güneş, burada biz mesela Erdoğan güzellemesi falan bir hakkı teslim ediyoruz kardeşim.
Evet.
Burada mesela kimsenin kalkıp da buna itiraz etme hakkı olamaz. Yani kalkıp da ben mesela şimdi burada Kılıçdaroğlu'nun ortaya koyduğu tavırlara ben ne söyleyeceğim şimdi yani? Bir de aklım var benim, bir mukayese yapabiliyorum. Ve bırakın onu, ve bırakın onu. Yani bugün biz Sayın Cumhurbaşkanı'nı bizden daha çok anlayabilenler ve ortaya koyup övebilenler yabancılar oluyor ne yazık ki. Ve ben aklımla, fikrimle, gözümün önünde bir mukayese, evet insandır, hataları vardır, melek yerine koymuyorum. Ve François Simiand'ın, bu François Simiand'ın mesela tarihçinin üç temel putu diye ifade ettiği kişisel, yani insanı putlaştırmak, kronolojiyi putlaştırmak, ben bunun da farkındayım.
Elbette.
Ben kimseyi put yerine de koymuyorum. Ama bir hakkı teslim edelim. Ben kalkıp da 50 sene sonra, 100 sene sonra Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la ilgili birilerinin ne konuşacağını ben bugün tahmin edemiyorsam gözümün önünde olarak, o zaman benim de vicdanımdan, anlayışımdan ve ortaya koyduklarımdan birilerinin şüphe etmesi gerekiyor. Yani mesela bir Arnavutluk Başbakanı Edi Rama, yani konuştuğunu yapan dediğini ya da konuştuğunu yapan yaptığını konuşan adam diyebiliyorsa, bugün bir Trump bile, Trump gibi efendim savruk bir adam bile kalkıp da Sayın Cumhurbaşkanı ile ilgili evet yani biz her konuda anlaşamıyoruz ama delikanlı mert bir adam deyişini ben nasıl görmeyeyim?
Peki.
Efendim Rusya Devlet Başkanı'nın onunla ilgili söylediklerini nasıl görmeyeyim? Dünyanın onunla ilgili yapmış oldukları açıklamaları benim ülkemdeki insanlar sırf ideolojik miyoplukları yüzünden göremiyorsa ben de onlar gibi miyop olmak zorunda mıyım?
Peki. Süremiz azaldı, o yüzden Sayın Öz, hakkaniyet ölçüsünde bölüştürmeye çalışıyorum.
Mesele bu.
Şimdi o yüzden Sayın Özkır'a,
Tabii ki hakka girmeyeyim. Moderatör sizsiniz, beni hemen kesebilirsin yani sevgili İbrahim Bey.
estağfurullah Sayın Özkır. Şimdi vallahi artık hani hepimiz biliyoruz. 3 evet bir peki artık tamamlayalım anlamına geliyor artık. Bu kodu artık izleyiciler bile biliyorlar, mesaj atıyorlar. Peki pekiyi öğrendik diye.
Eyvallah.